Zor değil. Her akşam 20 dakika tüm aile kitap okuma saati yapalım mesela. Bakalım ilişkilerimiz 3 ay içinde nasıl değişiyor? Bizleri bu durum nasıl etkiliyor? Güzel kağıtlar yapalım, notlar yazalım Cemil. Herkesin kapısına bırakalım, derdimizi anlatalım, maddeleri yazalım. Bence çok güzel olur. Bunu hep birlikte başarabiliriz çocuklar. Harika olmaz mı? 3 ay sonra tekrar konuşuruz bu konuyu. Çok güzel bir fikir bulmuştu Şeker ailesi. Haftanın bir günü dostluk, akrabalık kazansın, çocuklar kaynaşsın, bağlar kuvvetlensin. Gerçek sevgi, doğru saygı için hepimiz bir adım atabiliriz. Bana güvenin, hiçbir şey kaybetmeyecek ama yavaş yavaş önce kendi geleceğimiz, sonra kendi neslimizin geleceği için büyük bir adım atmış olacağız. Yeni günlerimiz pazartesi, perşembe. Hepinizi bekliyoruz. Takip etmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi öptüm. Bay bay.